Merhaba, Kahve Aromalı Sohbetler'in yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu akşamki e, programı her zaman gibi e, Okan Kurşun'la birlikte sunuyoruz.
Merhabalar.
Evet, bu akşamki konumuz dijital pazarlama ve YouTube. Ee, çok değerli üç konuğumuz var. Ee, ilk konuğumuz e, Krea e, Dijital'den Aycan Ferik.
Merhabalar.
Ee, YouTube sponsorumuz Genesis iki yüz on ikiden Begüm Bovya. Bütün, yani YouTube'da her şeyi o yapıyor. Eğer bir şikayetiniz varsa yazabilirsiniz kendisine. O koyuyor vallahi her şeyi. Biz yapmıyoruz. Ve Tunç Günbey Dijital Partners'ten.
Evet.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bizim programımıza hep böyle kendinizi ufak bir tanıtımla başlıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hem şirketiniz ne yapıyor? Dijital pazarlama ile ilgili. Daha sonra ise sohbete başlıyoruz sonra.
Tamam. Ee, biz bir pazarlama ağıyız. Ee, farklı farklı kanallardan müşterimizin datalarına erişimine izin veren, o datayı işlemesini sağlayan bir platform veriyoruz onlara. Ee, kanalları kendi aralarında entegre yönetebiliyorlar.
Kanal derken ne demek kanal?
Kanal derken güzel. E, dijital kanaldan bahsederken işte e-posta, mobil iletişim, S M S, M M S.
Hı, onu açarsa kimse bilmeyebilir yani.
Aynen doğru, haklısın. Aynı zamanda web sitesi de bir kanal, kurumsal web sitesi, öyle düşünmek lazım.
Hmm.
Onu da takip ediyoruz. Müşterinin bilgisayarı da bizim için bir kanal. Çünkü onun üzerine notifikasyonlar gönderebiliyoruz. Bu dört beş farklı kanalın entegre yönetildiği bir dünya veriyoruz. Ne avantaj sağlıyor müşteri için? Her şeyden önce müşterinin başından sonuna kadar kendi müşterisinin life cycle'ını kolay takip ediyor. Kampanya yönetimi yaptığı için de maliyetlerde otomatikman da bir düşüş oluyor artması yerine. Çünkü gereksiz yere S M S ya da e-posta göndermiyor. Zaten amacı eğer satışa dönmesiyse müşterinin bir kanaldan bunu yakaladığı zaman diğer kanalları gereksiz yere kullanmak da gerekmiyor. Böylece entegrasyonu sağlayan bir altyapı veriyoruz müşteriye.
Evet.
Krea Dijital'in en büyük güçlü kası bu.
Evet. Evet Begüm.
Çok güzel. Biz de Genesis olarak aslında markanın, yani bize gelen markanın bir röntgenini çekiyoruz. Hani markaların neleri eksik, neler yapması gerekiyor, ne gibi şeyler üretmeli. Yine aynı şekilde Aycan Bey'in de Aynen aslında öyle.
Yani üçünüz de paslaşıyorsunuz esasında. Yani nihai mamul orada çıkıyor herhalde.
Ya aslında kol kola giriyoruz da denebilir.
<laughs> Evet.
Ee, ben de daha ağırlıklı olarak markalar sosyal medyada nasıl bir yol izlemeli, e, nasıl çalışmalar yapmalı? Hani, e, bir şöyle söyleyeyim, bir influencer'la ya da bir girişimciyle herhangi bir çalışma yaptığında doğru isim nasıl olmalı? Ve bunun hani etkileşimlerin hesaplanması, analitikleri, ne kadar faydalı olduğunu ya da olmadığını anlatıyorum aslında markalara.
Evet. Daha derin ineceğiz. YouTube şu anda bir numaralı konu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hatta bizim de YouTube'da yayınlıyoruz yani programı. Düşün yani.
<laughs> Pro- program geldi.
Televizyon ciddi rakip olarak geliyoruz yani. Ciddi rakip olarak geliyoruz.
Yani mecburen bir numaralı olacak. <laughs>
Evet.
Evet Tunç.
Evet, e, Digital Partners e, aslında tam bir reklam ajansı olarak ben adlandırmayı sevmiyorum. Çünkü e, aslında Agents of the Future diyoruz, geleceğin ajansı. Şöyle e, artık reklam ajansları, yani medya satın alma ve kreatif ajanslar, yani her sektör bozuluyor. Yani disruption dediğimiz bir düzeni yaşıyoruz. Disruption'dan kastım da ne? İşte e, otel sektörü e, farklı bir noktaya geldi. Booking nokta com, işte Uber vesaire. Yani iş yapış şekilleri değişince ajanslar da değişti. Biz de kendimizi bu değişime biraz adapte ettik. O yüzden daha danışmanlık sıfatımız daha ön planda. Ama ne yapıyoruz aslında? Uçtan uca. Yani markaların aslında bizden istediği şey satış. Diyorlar ki bizim ya bilinirliğimizi arttır ya satışımızı arttır. Gün sonunda bilinirlik de satışı arttırıyor aslında. Bizden bunu istiyorlar. Peki bunu nasıl sağlayacaklar? Dijitali kullanarak da mutlaka web sitesini tasarlamanız gerekiyor. Mobil aplikasyonlara e, mutlaka dokunmanız gerekiyor. Kreatif stratejisini belirliyor olmamız gerekiyor. Çatı söylemlerini belirliyor olmak gerekiyor. Daha sonra bütün bu altyapıyı oluşturduktan sonra kullanıcı deneyimi vesaire gibi bir, bir de çok keyifli böyle e, söylemler de var biliyorsunuz bu ara. Daha sonra da bütün altyapıyla beraber artık nihai tüketiciye ulaşalım. Nasıl ulaşalım? Reklamla artık ulaşalım. Tabii Google, Facebook, programatik, özellikle performans pazarlaması, S E O, hatta biz pazarlama otomasyonu departmanı kurduk. Bir teknoloji departmanı kurduk. İşte Krea Dijital bu ürünlerden mesela konuştuk da umarız yakında birisi de olur. Ee, bu teknolojileri de kullanabiliyor olmamız lazım. Yani biz markaya gittiğimiz zaman aslında uçtan uca bu danışmanlığı veren, K P I'lerine göre bu artışı sağlattıran, buna da artık reklam ajansı demek olmuyor. Çünkü biz artık başka şey konuşuyoruz. Yani bugün işte Taner Hocam'dan rica ediyoruz satış ekiplerini eğitsin. Yani bu reklam ajansından çıkıyor artık. Karşı tarafın aslında iş yapış, ürün geliştirme, hangi ürünü geliştirirsen internetten satarsın ya da e, dijitalde daha başarılı olabilirsin. Hem B iki B hem B iki C. Bir de tabii hayatımıza ihracat girdi. Böyle hem size de böyle çok ilgi çekici konular da hem söylemiş olayım. Çünkü Türkiye'de Google'da şunu gördü ki hani Türkiye'deki yatırımlar özellikle dolar anlamında reklam yatırımları ciddi olarak azaldı. E, ne yaptı bu sefer? İhracat tarafını içeride ve yurt dışına yönelik özellikle e-ticareti daha yabancılara satalım. Hem sağlık turizmi vesaire. O yüzden biz de şöyle bir yapılandırma kurduk. İhracat birimi kurduk. Zaten orada da şimdi işte biliyorsunuz belli çalışmalar da yapacağız. Tamamen yurt dışı iletişimlerini arttırmaya yönelik ihracat birimimiz de e, hedefimiz de yani böyle bir ajansı şöyle toparlamış olayım.
Ben şimdi şu soruyu biraz şöyle değiştirmek istiyorum. Evet. Esasında çok güzel bir dünya. Yani, yani baktığın zaman yani, e, yani şunu aslında yani şimdi insan sizin zaman harika geliyor da yani şirketlere para verince vermiyorlar sizlere para.
Bu dijital dönüşüm aslında. Aynen.
Yani çok zor veriyorlar. Yani şirketler hani yani mesela ben dinleyince heyecanlanıyorum diyorum hani bütün paramı sana
Çok zor.
Kağıt oldu
vereyim diyorum mesela.
Orada bir yaraya
ve
Yani
dokunduk yalnız, hemen gülmeye başladı.
tavsiye
e, ama bugün baktığında yani e, bu kadar heyecanlanmasına rağmen çok az şirket buna cesaret edebiliyor.
<laughs>
E, ben öyle görüyorum. O yüzden esasında şöyle bir soru sorsam esasında yani e, kimler bundan yani sizlerden kim yani hangi tür yani sizden bir şirketlerin faydalanması için yani ne tür bir şirket olması lazım, ne tür bir girişim olması lazım ki sizler doğru kanal olun onlar için esasında benim e, sorum öyle olacak.
Hı. Aslında e, birinci adım Datanın değerini biliyor olması lazım.
Şimdi data nedir? Data, big data, ufak data, bu data nedir?
Aynen.
Bir açarsan.
Ya hiç o büyüküne küçüğüne girmeden aslında.
Çünkü burada izleyen her insan izliyor bugün, yani burada hiç bilmeyen de izlediği için.
Ya ne güzel. <laughs>
O yüzden biraz daha biraz da eğitelim çünkü hiç bilmiyorlar. Dijital pazarlama gerçekten. Yani bizi izleyenler yani dijital izliyorlar ama dijitali bilmiyorlar.
Aynen.
Öyle bir sorun var.
Ee, şimdi data aslında e, sizin işte bu dönüşüm yapmaya çalışıyoruz ya şirketlerde. Bu dijital dönüşümün sonunda amaç e, bir müşteri havuzuna dokunabilmek, bir müşteri havuzu yaratmak, bunu tanımak, belli aralıklarla buraya dokunmak ve bu dokunduğumuz datayı da daha sonra satışa.
İlk önce do- müşteri müşteri buluyorsunuz.
E, müşteri bize, şimdi biz bulmuyoruz, onu Digital Partners buluyor. <laughs> Bize müşteri bir havuzda geliyor.
Tamam. Tamam. Size olmuş müşteri geliyor size.
Ama bu havuzun converge ediyor olması lazım.
Tamam.
Yani biz
Yani müşteri orada buluyor, dijital partner müşteriyi buluyor.
Aynen. Şimdi birinci soru, ya biz biraz evet pişmiş şeyle iş,
Sen bulmuş müşteriyi daha sonra devam ediyorsun.
Doğru, doğru.
işlem yapıyoruz. Yani ama bunun tabii şu avantajı ve dezavantajı var. Yani bir kısım challenge'lar var. Nedir o temel challenge? Siz kendi müşterinize belli aralıklarla dokunmazsanız, şimdi diyorlar ki üç sene beş sene sonra bunun yarısına yakınını kaybediyorsunuz.
Hmm.
Yani kendi müşterinin kıymetini, o datanın aslında değerini bir kere anlamak lazım.
Çoğu şirket müşterisiyle ilgilenmiyor bile yani.
İlgilenmiyor. Asıl sıkıntı da o. Yani hep böyle biz anlatırken her yeni müşteri peşinde.
Hep yeni müşteri peşinde, hep yeni müşteri peşinde.
Aslında mesela ufak bazı şeyler var. Biz hep anlatmaya çalışıyoruz. Kendi müşterine bir lira harcarsan senin olmayan müşteriye on lira harcamaktan daha karlı.
Bu doğru değil mi bu?
Bu doğru, bu doğru.
Yani bize ben eğitimde anlatıyorum da yani gerçekten doğru değil mi?
Bunlar global istatistikler. Aynen.
<laughs> Yani anlatıyorum doğru mu bilmiyorum.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Ya bu gerçekten doğru.
Bir an teyit edik dedi.
Yani aynı şekilde <laughs> ya bu bilimsel tabii.
Bir doğru diyor. Teyit edeyim, bilimsel olsun biraz.
Diğer taraftan mesela senin kendi müşterine eğer devamlı müşteriyse ve onu kazanmayı başardıysan senin markanın satışına da destek oluyor. Bazı yerlerde iki katı, bazı yerde üç katı senin mevcut satış çabandan, gayretinden daha iyi geri dönüş sağlayabiliyorsun. Eğer sadık, e, ve senin markana o bağlantıyı kurabildiğin bir müşteri havuzu yaratırsan. Şimdi bize bu müşteri havuzu geliyor. Biz ne yapıyoruz? Bu müşteri havuzundaki bu düzenli dokunmayı, e, tercihen otomasyona dön-, dökmeye çalışıyoruz. Beceremezsek de belli bazı pazarlama planlarıyla müşteriye yardımcı oluyoruz. Ne diyoruz? Bak diyoruz işte belli bir süre sonra web sitene gelmeyen insanlar var, ziyaretçiler var. Potansiyel müşterilerin bir kısmına hiç dokunamıyorsun ya da kaçırıyorsun. En basitinden bunlara ayda bir sizi özledik diyelim. Bu çok basit bir kurgu. Ama bu daha sonra neye dallanıp budaklanıyor? İşte sepetinde ürün de unutana sepetini hatırlatıyorsun. Üç defa, beş defa, yedi defa.
Hmm.
Ona sevdiği ürünlerle ilgili ufak Maalesef.
Yani eskiden biz bunu telefonla yapıyorduk satıcı olarak da. Şimdi bunu artık şimdi çok daha bunu daha güzel oluyor.
Ya bunu az önce anlattığım o dört beş farklı kanaldan yapabilmenin lüksüne sahibiz artık. Çünkü, e, pazarlama biraz da Bakış açısı değişti son zamanlarda. Önceden çok kanallı diye gidiyorduk. Şimdi daha bir omnichannel demeye başladık ki omnichannel beraberinde ne getirdi? Müşteriyi merkeze koyduk. Artık müşteri hangi kanaldan sizle iletişim kurmak istediğine o karar veriyor. Ben illa onu S M S'de atayım, e-postada atayım, push'ta atayım, şunu da atayım, bunu da atayım demiyorum. Biliyorum ki o S M S'ini açtığı okuyor ve benim siteme geliyor, converge ediyor, ürün alıyor gerekirse. Başkası e-postasını açıp okuyor.
Evet, ben biraz Begüm'e sorayım biraz daha.
Başkası sadece aynen
Biraz
Ben de onu soracaktım.
organikten geliyor.
Yani aslında hangi kullanıcının, e, hangi platformda daha aktif olduğunu görüp ona o şekilde mi
YouTube
Aynen. Aynen.
dokunuyorsunuz aslında? Aynen.
En büyük zaten avantaj da bu arka tarafta. Onu yapabildikten sonra bu sefer kazanmak kolaylaşıyor.
Evet.
Zaten taciz etmiyorsun bir süre sonra.
İşte aynen öyle.
Ben yo estağfurullah.
YouTube'u buraya nereye koyuyoruz? E, Tuğçe, unutma sonunda. Yani, e, yani YouTube'u nereye koyuyorsun burada?
Yo yo.
Ya ben aslında şöyle
Yani YouTube nereye gelmeli? Şimdi kanal var dediler ama onlar e, YouTube'daki bir insana nasıl ulaşıyorsun?
Evet.
E, mesela bizim için geçerli şu anda.
Ya harika.
Biz de mesela kitlemizi arttırmaya çalışıyoruz YouTube'da ama biz daha çok YouTube, YouTube Google'a reklam veriyoruz daha çok.
Aynen öyle. Hı hı.
Baktığında. Ama bugün YouTube, ben şirket olarak YouTube kursam kendime, şirketime YouTube kanalı kursam, bu nasıl nasıl fayda?
Ha ha, aynen. Ya şöyle söyleyeyim aslında yine aynı iki tarafın da bahsettiği konularla birlikte denk düş. Aynı havuzda buluşuyoruz aslında. Hani bu tarafta kullanıcıların öncelikle hani temelinden baktığımda neleri daha çok izlemeyi seviyor, neleri araştırıyor YouTube'da. Ya da e, şöyle anlatayım. Türkiye genelinde ya da dünya genelinde neler izleniyor, ne yapılıyor? Bunu hangi yaş aralıkları, hangi gruplar, hangi cinsiyet bunları takip ediyor? Ben e, YouTube'a elime bir proje geldiğinde bu şekilde ayıklıyorum bunu. Elimdeki ürün ya da işte marka neye hitap ediyor? Bir alım gücü mü var? Bunu kadın mı alacak, erkek mi alacak? Ya da çocuk annesinden mi isteyecek? Bu tarz şeylerle ilgileniyorum.
Yani normal insanlar, yani normal dünyada, yani dijital dünya dışında hiçbir şirket bunları yapmıyor. Yani, yani, yani Türkiye'ye baktığın zaman pazarlama yok yani. Yani ki pazarlamayı bilmiyoruz yani.
Ama çok ciddi bir datadan bahsediyor.
Hı?
Yani çok ciddi bir data toplama var ve
Aynen öyle.
Evet, yani o, o yüzden çok fa- daha dokunabiliyorsun yani, birebir dokunabiliyorsun.
bu datayı toplayabilmek de kolay değil. Evet.
Yani
Yani
Tabii tabii.
normal fiziksel dünyada sen bir Hürriyet Gazetesi'ne ilan verdiğin zaman kim okuyor, okudu
aynen öyle.
Hiçbir şekilde takip etmek mümkün değil.
mu? Hani var ya sen yani para verme hangi yüzdesi işe yarıyor bilmiyorum derlerdi yani, hani o gibi falan.
Evet, evet, evet.
Yani baktığın zaman yani dünyada eskiden insanlar reklam paylaşıyor ama hiçbir insan gerçekten ne sonuç aldığını ölçemiyor.
Bu hala geçerli.
Şimdi siz birebir ölçebiliyorsunuz yani.
Aynen. Çünkü şöyle bir durum da var.
Değil mi?
Hani en azından YouTube tarafında hani benim markalara sunduğum şey o.
Tabii tabii.
Demin de size de söylemiştim. Mesela okul, bir üniversite olduğunda hani kim bu üniversiteyi tercih edecek? En basit örnek on yedi yaşında, on sekiz yaşında biridir. Hani yavaştan onların manipülasyon da denilebilir buna. Hani onların beynine inceden işleyip hani öyle bir tercih dönemi geldiğinde ya evet ben bu okula gitmek istiyorum aslında kendi dedirtmesini sağlıyoruz. Ama hani markalar da bazen bu konularda illa benim okulum, benim okulum çok iyi, benim okulumun kampüsü dendiğinde bir yerden sonra insan irite de oluyor. Hani bilinirlik artıyor ama nefret de doğuyor. O çok ince bir çizgi oluyor YouTube tarafında.
Tabii yani orada bir frekansını da iyi ayarlamak gerekiyor.
Aynen.
Yani belli bir optimum, her mecranın belli bir optimum frekansı var. Yani televizyonda belli bir adede kadar gösterdiğiniz zaman onu satın almaya eğilimi artıyor ama belli bir şeyin üzerine çıkınca bu
Hmm.
Evet.
sefer rahatsız ediyor.
Yeter.
Ters oluyor.
Aynen.
Evet.
E, her mecrada bu var. Yani YouTube'da da bu var. Yani mutlaka bir optimum bir frekans noktası var.
Hmm.
Her sektöre ve ürüne göre değişiyor.
Siz şirket olaraktan bu konuda müşterinizi şey yapabiliyor musunuz? Yani uyarabiliyor musunuz?
E tabii tekrar, hani hep bizim konuştuğumuz tekrar önemlidir ya satışta.
Evet, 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 evet.
Aslında bu.
Aa.
Yani bütün konu tekrar aslında.
Ama ne kadar tekrar?
Ama ne kadar tekrar? Yani çok tekrar da sıkıcı oluyor aslında.
Aslında
Onu, onu ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
bunu biz genelde kendim eğitimlerimde verirken dijital taciz diye isimlendiriyorum.
Mantıklı.
<laughs>
Ee,
Evet, çok
Dijital taciz.
evet, bu benim kendi tercihim.
mantıklı.
Böyle bir ter terminoloji yok.
<laughs>
Bu kendi, e, <laughs> dijital, dijital taciz.
Bir ajans ismi gibi var. <laughs>
Yani çok ciddiyim yani, hani,
Abi hangi ajanslar?
Evet, gerçekten.
Dijital.
e, kötü bir isimmiş gibi geliyor ama gerçekten, e, bu ismi verirken de, e, ince düşünerek verdim. Çünkü gerçekten psikolojik belli sınırları açılıyor.
Evet.
Tabii.
E, psikolojik bir tacize giriyor bir yerden sonra. Bir e-mailin tekrar olması. E, örneğin şu e-mail konusundaki izinsiz e-mail konusuyla ilgili bir hak
Evet.
Tabii.
verildiği andan itibaren bizzat ben şahsen bile bana izin vermediğim bir yerden rastgele bir e-mail geldi. Gerçekten kendimi tacize uğramış gibi hissediyorum.
Kesinlikle.
Spam diyorsun yani. yani. Spam.
Tabii.
Aslında spamlenmiş oluyorum. E, çünkü
Ya vaktimizin çok önemli bir kısmını gereksiz e-mailleri
Evet.
evet, silerken buluyoruz.
silerken buluyoruz. Sonra ne oldu? Artık e-maili kullanmaz olduk. WhatsApp'a döndük. Şimdi WhatsApp başka bir noktaya gitmeye başladı.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Orası bu sefer karışmaya başladı.
Yani, e, bu yüzden dijital taciz ismi bence çok yerinde.
Hep bir arayıştayız. Evet.
Mantıklı.
Yani kendim uydurdum ama, e, gerçekten bu bir taciz sıfatına giriyor. Çünkü benim zamanımı çalıyor, emeğimi çalıyor. Peki siz bunu engelleyebilecek enter, kesinlikle internet kapasitemi çalıyor.
İnternet kapasiteni çalıyor. Tabii. Yani ben bu işi yaptığım için.
Hayır, yani bir kere ha, e, in-, şeyi de çalıyor.
<laughs>
Yani, e, kapladığım, e, internette kapladığım alanı da çalmış oluyor. Belki o, o zamanda ve o alanda başka bir şeyler gerçekleştireceğim. Peki bu sınırı nasıl belirliyorsunuz ya da bununla ilgili bir data var mı? O tacizin seviyesini ayırt etmek çok mümkün değil gibi. Hani
Aslında mümkün ya. Yani o konuda ilginç çalışmalar var. Biz de yapıyoruz, bazen de öneriyoruz. Ee, mesela e-postanın açıldı. Örnek vererek gideyim. Tekrar sayısı önemlidir ya. Ee, dört tekrar sonra ilk okuma oranının iki buçuk katına çıkabiliyoruz. Ama ondan sonra logaritmik ölçekte gidiyor. Beşinci tekrar anlamsız oluyor.
Hı hı.
Mesela hatırlatma ya da otomasyon kurguları. Altı ya da yedi tekrardan sonra, e, geri dönüşüm oranı düşüyor. Hiç denememek lazım.
Bana, bana mesela burada Taner Hocam şöyle geliyor.
Yani o yüzden mesela
Yani lafınızı da kesmiş oldum, kusura bakmayın ama şöyle oluyor. Ee, ne içerik verdiğiniz de tacizin boyutunu aslında belirliyor. Ya bugün
Evet.
Evet.
Netflix'in her gün geliyor bana içerik ama hepsini de açıp okuyorum.
Ha, bu akşam bunu izle. Bu merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Ya merak ediyorum.
Aynen.
Ben bu akşam izleyeyim diyorsun.
Aynen öyle yani.
Ya, ya belki diyorsun.
Yani benim arka tarafta izlediklerimden bir kurgu.
Aynen. Ve
Ya tam da diyordum bu akşam ne izleyeyim? Netflix'ten geliyor.
ama, ama
Onu mutlaka açıyorum.
Evet.
kızıyorsan bakıyorsun. <laughs>
Evet. Aslında mesela onda çok
Ama o zaman içerik önemli bir belirleyici.
İçerik çok önemli.
mesela içerik
Ama
Aynen.
burada yani.
Netflix bunu çok akıllıca yapıyor. Bence çok akıllıca.
Evet ya mesela zaten artık zaten Krea'nın da yaptı o. Ya bizim de yapmaya çalıştığımız bu.
Sanki ruhu, ruhu okuyor gibi sanki. Yani bu akşam seyredeceğim diyor.
Bravo.
Okuyor sanki yani diyor. Kafamın geçeni okuyor yani.
Aynen öyle. Yani bu, ya biz
<laughs> Tamam.
tahmin ediyor diyelim. <laughs> Bakıyorum biraz şey olacak ama.
Ya biz mesela otellerle çalışıyoruz. Birçok otel firmasıyla Antalya'nın büyük e, olsun Türkiye'nin en büyük markalarında bir isim de vermeye ben hani gerek olmadığını düşünüyorum.
Yap istersen sonra parasını alırsın.
Ee, <laughs> aslında söyleyeyim o zaman.
<laughs>
Alacaksan beni nereye getirdi?
<laughs> Evet, ya yani mesela orada mesela biz ya aslında Krea Dijital'le de bu anlamda o vizyonumuz bence çok uyuyor. Ee, yani mesela otellerdeki en önemli konulardan birisi nedir? Misafirleri tanımak. İsmiyle hitap etmek mesela, değil mi? Hep bu
Evet.
Evet, evet.
Gelen kişiyi tanıyabilmek.
önemlidir yani. Bütün resep tanıyabilmek, tercihlerini hatırlayabilmek. Yani sert yastık mı yattı ya da yani farklı işte yiyecek tercihleri olabilir, vejetaryen olabilir ya da e, e, glutensiz olabilir.
Hı. Glutensiz olabilir.
Yani bunların hepsini hatırlayabiliyor olmak daha önceki deneyiminden veya doğum gününü hatırlamak, değil mi? Hani daha özel günlerini hatırlatıp bir otel için bunlar çok değerli. Şimdi bizim de aslında mesela içerikler dediğimiz mesela bu e-mailler, otomasyonlar aslında misafiri tanıyıp ona özel çözümler üretiyor. Mesela web sitesine geldiği zaman başlıyor. Sizi mesela siz çocuklu bir ailesiniz ve çocuk e, aksiyonları veya çocukla ilgili konuları ön planda ilk gördüğünüz zaman aslında hoşunuza gidiyor. Yani bu tanıma konusu, yani nasıl bu otelcilikte ne kadar önemlidir ve ondan siz memnun olursunuz. Aslında o şekilde verebiliyor olmak gerekiyor. Yani tercihlerinize göre işinize yarayacak fonksiyonları ön plana çıkarırsanız siz bu sefer rahatsız olmaktan değil, gelen içerikten aksine bu sefer memnun olmaya başlıyor.
Aslında bu da memnun olmaya başlıyor.
Çünkü işinizi çözüyor bu aslında.
Ama böyle bir durumda sample'ın çok büyük olması gerekiyor. Ve bu da bence bir dezavantaj. Çünkü küçük işletmelerle dolayısıyla çalışma imkanınız küçük oluyor, az oluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü maliyeti çok yüksek bir işten bahsetmesek bile
Değil, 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 değil.
Maalesef.
e, yine de yani küçük bir işletme tercih edebiliyor mu?
Yok sample.
Örneğin atıyorum bizim işte minik bir kafemiz var ve biz bu kafe için e, günde gelen yirmi müşterimizi tanımak için çaba harcamaya gerçekten değer mi?
Tabii tabii.
Değer mi? Evet,
Ölçülebilir.
Yavaş yavaş müşteri olmaya doğru bir
çok güzel.
Evet,
Evet.
adımı
evet.
Biraz daha konuşursak.
hissettim ben şimdi.
<laughs>
Şimdi izninizle
<laughs> Şimdi
Sen boş ver.
ben anlatayım.
Sen sadece YouTube'a reklam ver.
<laughs>
YouTube'a reklam ver.
Hemen biraz maliyet öğrenmeye çalışıyorum.
Abi şöyle. <laughs>
<laughs> Yok bir dakika, bu program satışı yok.
<laughs> Bu kadar. Yok. Ben bunu aslında...
Şimdi hangi kahveyi içtiğine göre örnek veriyorum biz o dataya e, ayıklayabilirsek ki ayıklayabiliriz burada.
<laughs>
Bu çok hani çok mümkün.
Hı hı.
Gün sonunda belki siz bir sadakat programı geliştirebilirsiniz. Örnek veriyorum bu sadakat programıyla altıncı kahvemde bana bir tane ücretsiz verebilirsiniz. Bu datayı benden alırsınız örnek veriyorum. Ondan sonra benim satın alma alışkanlıklarıma bakarsınız. Ondan sonra bana o kahvenin yapılışı ile ilgili bir kahve tarif e-maili atarsanız ben onu büyük ihtimalle açarım.
Peki.
Gibi yani hani biraz bağlamaya çalışıyorum.
Aynen.
Çok doğaçlama oldu şimdi ama.
Evet, evet. Evet.
Aynen de aynen
Esasında
Evet, evet, yok.
de burada geliyor.
yani yani esasında
Aslında
Değil mi?
ko- KOBİ seviyesine yani ne kadar
Content burada
evet, KOBİ seviyesine ne kadar inebiliriz?
aş, KOBİ ne kadar e, ne
İner.
Evet.
kadar kadar bu, yani bu tip kafeler veya restoranlar
Her türlü iner. Hiçbir. Her şey. Ben benim hiçbir sınırım yok. Yani yani o işte
yok da onların sınırı var.
Ama bunların sınırı var.
<laughs>
Şimdi burada sormaya çalıştığım şu.
hayır, senin de sınırın yok.
E, aslında kendim kafemi örnek olarak verdim ama mesela e, burası daha büyük sample olan bir şirket. Mesela bu danışmanlık şirketimin altı bin beş yüz kişilik bir geçmişi var. Buraya şimdiye kadar girip çıkmış olan yaklaşık altı bin beş yüz insan var.
Doğru.
Benim için büyük bir sample.
E, böyle bir data için buna finansal yatırım yapabilmeyi düşünebileceğim bir data, datam var aslında. Çünkü fo-, doldurulmuş formlarım var, hepsini dijital olarak dökmüş vaziyetteyim. Hepsi Excel'lerde duruyor. Ama daha küçük işletmeler böyle bir şeyi düşünmek için cesaret gösterebilecek maliyetlerle karşılaşacaklar mıyı sormaya çalışıyorum aslında.
Yani sen mesela elinde binin üzerine datan çıktığı zaman Facebook o datayı yükleyebiliyorsun. Git bunun benzerlerine git diyebiliyorsun. Nasıl yapıyor? Şimdi elinde altı bin tane data varsa minimum...
Tunç burada kesiyorum. İlk bir programı kesiyorum çünkü bitti programımızın ilk bölümü.
Öyle mi?
Evet, kahve aroma sohbetleri.
Tamam. Tamam. Satış
Biliyorsunuz yani biz
Güzel soru.
kapanmadı ama.
bu program
Güzel soru.
Satış kapanmadı.
Ya ben
zor zor bitirdik ama e, dijital pazarlama ile ilgili ilk bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. El sallıyorsunuz.
<laughs> Hep beraber. yirmi dakikalık bir
Yok bitti bir dakika, yirmi yirmi dakika daha var.
bir daha çekelim şimdi. Bir yirmi dakika daha.
yirmi dakikamız daha var değil mi?
Evet, evet, evet. Yani yaptık çünkü.
Ben ayak değiştirmeye karar verdim.
Nasıl gidiyor?
Ayak değiştirmek.
<laughs> Güzel, güzel, gayet güzel.
Şöyle bunu
E
Fena doldu.
gözükecek diye panik oldum.
aslında bu yani
Doldu.
Evet, evet.
Begüm'ün e, ilk başta kırk dakika düz çekiyorduk ama sonra Begüm bu bizim bize attı ki bence mantıklı.
Değil mi?
Hem, hem daha rahat doldurduk programları.
Doğru, doğru, doğru. Aynen, aynen.
Hem de şey.